Nasip etti. Tekrar beraberiz. Ben çok fazla vaktinizi almadan hemen hocamı inşallah çok büyük, Konya'da gerçekten çok büyük hizmetleri olan hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Efendim hocamız Necmettin Erbakan Üniversitesi'ndeki
Ben heyecandan tanıtamadım yani.
heyecandan da. Ben İlahiyat Fakültesi demeyi hiç sevmiyorum. Bunun son derece yanlış bir kavram olduğunu düşünüyorum. Tamamen yanlış olduğunu, öyle azıcık falan değil, komple yanlış bir kavram olduğunu düşünüyorum. Diyelim İslami İlimler Medresesi, öyle diyelim biz.
Evet.
İslami İlimler Medresesi, efendim öğretim görevlilerinden Salih Zeki Keş hocamız bizi şereflendirdi. Neden? Neden o burada? Çünkü o efendim bu fakir kardeşiniz ne kadar deliyse o kadar delinin teki.
<laughs> Estağfurullah.
Şimdi oturmuş, yahu bir emek, bu kadar emek vermek. Diyor ki fi sebilillah. Bundan daha kral emek olur mu ya? Sizin vereceğiniz herhangi bir ücret onu kesmez. <laughs> Allah'tan Rabbimizden bekliyor ücretini. Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sevgili kardeşim, hep konuştuğumuz bir konudur.
Allah razı olsun.
Ve ben farkına vardığım günden beri bunun hep de böyle anlatmaya çalışırım. Mübarek Kur'an'ı Arapça bilmiyorsanız anlamak için elbette ki meal okumalısınız.
Hı hı.
Ama unutmayın ki meal Kur'an değildir.
Değildir.
Meal sizi Kur'an'a taşıyan bir vasıtadır. Size onun anlamlarını yaklaşık olarak aktarmaya çalışan bir seviyesine göre ilmi bir çalışmadır. O kadar ama.
Evet.
Onun için imkanı olan öğrenmeli. Ama bizim insanımızın çoğu zannediyor ki Arap harflerini okumayı hele beş aşağı beş yukarı yalan yanlış doğru telaffuz edebilip de mübarek Kur'an'ı hani var ya o tırnak içinde yüzünden okumayı zannediyor ki iş bu. Hayır. Arap harflerini okumayı bilmek başka şey, lisanı bilmek başka şey. Tabii bu arada da bir de bir muazzam bir ben de emekli komünist olduğum için o eski tabirlerin çok beğendiğimini kullanırım efendim. Komünist Manifesto'yu yayınladığında o Komünist Manifesto'nun ilk cümlesi şudur. Bir hayalet dolaşıyor Avrupa'da diye. Hortlak, korkutucu bir şey dolaşıyor diye.
Hı hı.
Şimdi ortalıkta böyle bir hortlak dolaşıyor. Ulen Arapça çok zor, katiyen öğrenemezsiniz diye bir hortlak dolaşıyor. Ya bu lisanlar Allah'ımız diyor ki benim ayetlerimdir. Yani ben yarattım bu lisanları. Ya bu kadar zor bir şey olsa Allah Celle Şanuhu bunu bizi önümüze getirip lisan diye koymaz.
Evet.
Elbette ki her şeyin kendine göre bir zorluğu vardır. Ona bakarsan çorba yapmanın da zorluğu vardır. Bir bardak su içmenin de zorluğu vardır. Yanlış deliğe kaçırırsan boğulursun arkadaş. Yani bir bardak suda boğulursun. Ne bir bardağı ya, bir kaşık suda boğulursun yani. Bu kadar basit. Şimdi Siz nereden geldi aklınıza? Oturdunuz, bir çalışma yaptınız ve bu çalışma Allah sizden razı olsun.
Ecmaîn.
Fi sebilillah.
Evet.
Hiç ücret mücret yok. Buyurun şimdi söz sizde.
Evet efendim, şimdi öncelikle tüm izleyenlerimizin Ramazan-ı Şerif'lerini tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak inşallah başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtuluş olan bu ayda inşallah bizi rahmetiyle kuşatsın, bizi mağfiret etsin ve inşallah bu ayın sonuna afiyetle, huzurla kavuştursun bizi.
İnşallah. Amin. Amin. Amin.
Ve Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın buyruğuyla şu kimseye yazıklar olsun ki ne bedbaht kişidir ki üzerinden bir Ramazan geçmiştir ve fakat kendisini Allah'a bağışlatmamıştır. Biz bunlardan olmayalım inşallah.
İnşallah.
Bahtiyarlardan olalım.
Amin.
Ramazan'ın sonuna ulaştığımızda inşallah Cenab-ı Hakk'ın bağışladığı kullardan olalım.
Amin inşallah.
Efendim bu fikir aklıma nereden geldi? Ben 1987'de Kadın Hanım İmam Hatip Lisesi'ni bitirdim. Lisede okuduğum dönemlerde yabancı dilim Almancaydı. Ve o dönemlerde Almanya'nın Sesi Radyosu Deutsche Welle Türkçe bölümü radyo ile Almanca dersleri veriyordu. Ben bir süre buradan istifade ettim. Daha sonra fakülte nasip oldu. Erzurum Arap Dili ve Edebiyatı'na gittim. 3 yıl orada okudum. Sonra lisans öğrenimimi Selçuk Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Arap Dili ve Edebiyatı'nda tamamladım. Ve daha sonra Ankara Üniversitesi TÖMER'de yaklaşık bir 7-8 yıl Arapça Türkçe okutma olarak çalıştım.
Maşallah.
Daha sonra Konya Şubesi 2003'te Ankara Üniversitesi Senatosu'nun aldığı bir kararla kapatıldıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel bir kursla Arapça bölümünü açtım. Konya'da bu bir ilkti. Yani resmi bir kursun açılışı ilkti. Ve 7-8 yıl hizmet verdim orada ve bu süre zarfında yıl 2005 iken dedim ki ya yani insanlar yani kursta belli bir ücret karşılığında buradan istifade ediyorlar.
Eyvallah. İlla ki.
Yani bize gelebilen var, gelemeyen var. Kiminin parası yok, kiminin sağlığı yerinde değil, kiminin ne bileyim vakit problemi var. Yani tanım doğru olursa bize gelemeyene biz gidelim istedim.
Oh çok şahane. Allah razı olsun.
Yani herkes gelemiyor çünkü.
Öyle illa ki tabii.
Dedim bunun yolu ne? Bunun yolu kitle iletişim araçlarını kullanmak. Doğrusu televizyonu düşünmedim nedense. Radyoyu düşündüm. Ve 6 ay boyunca bu projeyle, radyo ile Arapça dersleri programı projesiyle yattım. Tabiri caizse bu projeyle kalktım. 4-5 radyoya teklif götürdüm. Kabul görmedi bu. Yani sonuç vermez diye.
Sonuç vermez diye.
Sonuç vermez. Yani biraz önce siz de ifade buyurunuz.
Estağfurullah.
Yani insanlar sınıf ortamında örgün öğretim vesilesini kullanarak bu dili öğrenemiyorlar. Siz işitsel bir vasıtayı kullanarak nasıl öğreteceksiniz?
Bu kadar radyo üzerinden Almanca öğreten, İngilizce öğreten filan onlar bu işi bilmiyor tabii.
<laughs> Evet, yani ben de dedim ki Allah'ın izniyle bu proje başarıya ulaşır ve dedim biz Arapçayı öğretiriz ülkemiz insanına. Ve Türkçe konuşan dünyanın neresinde olursa olsun Arapça öğrenmek isteyen insanlara müjdeledik. Dedik ki sanal bir dershane açıyoruz.
Sanal dershane.
Sanal dershane, radyo dershanesi koyduk programın adını.
Radyo dershanesi.
Evet, radyo dershanesi, radyo ile Arapça kursları. Ve 3 yıl sürecek bir planlama yaptık. 25 dakikalık veya yarımşar saatlik bölümler halinde günde bir yayın ve gece tekrar olmak kaydıyla yaklaşık bir yıl temel düzey, bir yıl orta düzey, bir yılda yüksek düzey olmak üzere 3 yılda bu projeyi tamamladık hamdolsun.
Peki geri dönüş nasıl oldu? Takip edebildiniz mi?
Kesinlikle takip ettik. Zaten elimizde muşahhas veriler var bu anlamda. Yani bu programı takip eden insanların hatta sayısına belki varıncaya kadar elimizde done oluşturmaya çalıştık. Nasıl yaptık bunu? Efendim bir dinleyici hattı oluşturduk.
Ah.
Dinleyici hattından insanlar sabah işte 8, akşam 12'ye kadar, gece yarısına kadar bizi arayıp anlamadığı yerleri sorabildiler. Başka canlı yayınlar yaptık radyo istasyonlarında.
Çok güzel.
Akabinde bir mail adresi verdik takipçilerimize. Buradan dedik sorularınızı yöneltin. Ve Konya merkezde oturan veya civar bölgelerde oturan insanları, dinleyicilerimizi, öğrencilerimizi onlarca kez sınava aldık.
Çok güzel, muhteşem bir şey bu ya.
Yani sınıf ortamında sınava tabi tuttuk.
Tabii ya, fiziki ortamda.
Tabii tabii fiziki ortamda ilgilileri bilir.
Evet.
Sarf, kelime bilgisi, nahiv, gramer, cümle bilgisi, okuduğunu anlama. Hatta kompozisyon yazmaya varıncaya kadar dinleyicilerimizi test ettik.
Evet.
Ve yaptığımız onlarca sınav sonrasında başarı düzeyi %85'in altına düşmedi.
Puh, dehşet bir rakam ya.
Ve sınavlara katılım da 100 kişiden aşağı düşmemiş.
Evet, evet.
Ama %85 bu.
90 kişiden aşağı düşmemiş.
%85.
Ya, yani siz eğitimcisiniz kardeşim. Yani bu akıllara durgunluk verici bir rakam.
Kesinlikle. Yani
Yani başka herhangi bir şey de olmaz bu.
evet, yani şaşırtıcı bir rakam.
Çok.
Şaşırtıcı bir oran. Ve şunu yaptık. 2006 yılında böyle mütevazı bir hedefle ortaya çıkıp dedik ki temel düzey dersleri bittikten sonra dedik Konya genelini kapsayacak bir seviye tespit sınavı yapacağız.
Konya genelini kapsayacak seviye tespit.
Konya geneli. Evet. Yani ülkeyi açmadık. Ulusal değildi yani.
Evet.
Fakat ne oldu? İnternete bu düştükten sonra Kayseri'den, İstanbul'dan, Amasya'dan, Mersin'den insanlar aradılar bizi. Biz bu sınava gelmek istiyoruz diye. Dedik buyurun gelin o zaman. Ve Konya dışından yaklaşık 20'ye yakın ilden katılım oldu. 1200 kişi fiili olarak müracaat etti. 1106 kişi tek oturumda sınava aldı.
Allah Allah, Allah razı olsun. İnanılacak gibi.
1106 kişi.
Muhteşem ya.
Ne oldu biliyor musunuz Engin Hocam?
Estağfurullah.
Dedik ki katılımcılar arasından efendim en yüksek puanı alacaklar içinden yapacağımız bir çekilişle, kura ile bir aileden iki kişiye 15 gün süreli ücretsiz umre.
Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs>
Sonra dedik dereceye girenleri sıralayalım.
Ha.
Bilgisayarlar verelim. Bisikletler verelim. Çeyrek altınlar verelim.
Tabii.
Uyku setleri verelim.
Evet tabii.
Dijital radyolar verelim. Listeledik hediyeleri. Hani siz programın girişinde dediniz ya, yani peygamberlerin sözü ne? İn ecriye illa alallah.
Elde bu kadar.
Benim ücretim Allah'a aittir.
Bitti.
Biz dedik yani öğretenin de öğrenenin de ücreti Allah'a ait. Ancak dünyevi anlamda da yani böyle motive, isteklendirme, heveslendirme anlamında.
Tabii. Tabii.
Hazreti Peygamber de hatta hediyeleşin diyor zaten.
Bakın ben evet hediyeleşmek sünnetinden hareketle.
Hediyeleşin diyor. Evet.
Yani ben Arapça öğrendim ve bu bilgim sayesinde de bakın şu hediyeyi kazandım diyebilsin istedik yani.
Bu çok güzel bir şeydir. Amenna.
Ve hamdolsun çok şükür tamamladık bu projeyi. Sınavlar gerçekleştirildi. Hediyeler sahiplerine takdim edildi. Ve daha sonra bana 6 ay boyunca Konya'da yayın yapan hiçbir radyo kapısını açmazken, ki Ribat FM'i burada zikretmek istiyorum, Allah razı olsun yöneticilerinden, efendim çalışanlarından.
Her zaman öyledir ama.
Evet, yani Ribat FM
Ribat FM başkadır.
önce oldu.
Ha, her zaman öyledir o.
Önce oldu.
Ha.
Bu hizmete kapı açtı.
Allah razı olsun.
Elhamdülillah müteşekkirim kendilerine. Buradan da hürmetle selamlıyorum kardeşlerimi. Şöyle söyleyeyim, yani hiçbir radyo bana kapısını açmazken, 6 ay ben bekletilirken kapıda tabiri caizse, sonra ne oldu? Türkiye'de 20 radyo istasyonuna biz bu yayınların paketlerini gönderdik. Diyarbakır, Ankara, Mersin, Kayseri, efendim Uşak, İstanbul, İzmir, bütün bu illerde yayın yapan radyolara bir şeyin daha altını çizmek istiyorum. Bir kuruş ücret istemedik kimseden.
Eyvallah.
Dedik bunu sizden tek istediğimiz şu, sağlıklı tanıtın. Yani bu iş olmaz demeyin, sağlıklı tanıtın. Bir gece tekrarını koyun. Gündüz işte güçlü olanlar gece dinlesinler. Ve 20'ye yakın radyo istasyonu geride bıraktığımız 8 yıllık süre zarfında bu programları yayınladı.
Elhamdülillah.
Ve hakikaten yani ben şaşırmadım da üçüncü şahısları şaşırtacak oranda, düzeyde teveccüh gördü bu program.
Elhamdülillah.
Ha dedik ki yani bu iş böyle sınırlı kalmasın bir radyo istasyonuyla. İnternet ortamı var. Bir sanal
Tabii.
Şimdi bu çok önemli.
bir alem var.
Bu
Bu çok önemli kısmı.
Evet.
muhteşem bir imkan yani.
Bu muhteşem kısmı.
Evet. Yani bunu ne yapalım?
Çok iyi değerlendirmek lazım. He.
Biz dedik bu ses dosyalarını internet ortamına atalım. İnsanlara erişim imkanı sağlayalım.
Defaatle dinleyebilsin.
Defaatle dinleyebilsinler. Ha ne oluyor?
İstedikleri zaman evlerinde, okullarında, cep telefonuna yükle, iş yerinde, arabayla gidip gelirken
Tabii. Evet, evet. Ne zaman uygunsan. Sabah namazını kıldın, yarım saat, bir saat değerlendirmek istiyorsun işe gitmeden önce vakti.
ne zaman uygunsa.
Otur 2 bölüm dinle.
4 saatin varsa 4 bölüm dinle, 5 bölüm dinle.
4 bölüm dinle, 4. Yani efendime söyleyeyim ne kadar vakti. Yani gece yatacaksın. Yani uykuya gitmeden önce otur.
Yatmadan önce.
Çoluk çocuk uyumuştur. Ev sakinleşmiştir. Zihnin artık biraz dinlenmiştir. Yani iş yorgunluğunu atmışsındır o saate kadar. Otur çalış.
Yani bunları internet ortamına attık ve ücretsiz ulaşım imkanı verdik.
Allahu Ekber.
Yani şu anda KON TV ekranlarından bizi izleyen tüm yurdumuz insanına ben şunu müjdelemek istiyorum. Arapçaeğitimi.com sitemizin adı.
Tabii.
Bir daha söylüyoruz. Ya, veriyorsunuz değil mi?
Altyazı olarak da geçelim onu.
Arapça eğitimi .com.
Evet.
Evet.
Evet. <laughs> Evet.
Ben com diyorum. <laughs>
Arapça eğitimi
Dikkatimi çekti zaten. Biraz önce de Ribat FM dediniz.
FM derim ben.
Evet. Yani
W'ye ne diyorsun diye sorsana hocam.
evet, W ne diyorsunuz?
www.arapça Eğitimi Egitimi.com com pardon.
Çift V mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
W'ye ne diyorsun diye sor. Bir de herkes işitsin.
Evet. Evet.
Çifte vav.
Çifte vav diyorum.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Çünkü sevgili hocam o biliyorsunuz bu V sesi Arapçadan geçmiştir
Diğer dillere.
diğer lisanlara.
Evet, evet.
Ve mesela İngilizce'de özellikle İngilizler bunun delikanlısını kralını söylerler. Yani çifte vav'ı V diye okurlar. Tam Arap gibi okurlar yani.
Hı hı hı
Öbürkü mesela very çok derken V ile yazıyor ya, tek vav'la yazıyor.
hı hı
Onu V diyor, V diye okuyor onu keskin.
hı hı
Ama window derken window başına bir U koyarak sanki okuyor.
hı hı.
Tam vav gibi okuyor.
Yani tam evet.
W diyor zaten. İki U diyor yani ona.
Evet, evet. 2 U diyor, evet.
Eyvallah.
Yani wow diyor yani.
Aha, aha.
Çok güzeldir yani.
Enteresan yani.
Şimdi o zaman hocamı göndermeyelim. Sözünüzü kestim hocam.
Dur bir dakika, nereye gidiyor?
İşte onu diyorum.
Ya selamünaleyküm yeni başladık ya.
İşte o evet yeni başladık.
Bir yere yetişmem mi gerekiyor?
Hayır hayır, bir randevu
Ha, aman otur otur.
yok. Yani randevuma yetişirim, sorun yok.
Yani ben sanki öyle bir şey duydum ama hocam biraz daha
Tamam tamam peki. 10 dakika daha
Yani
kalın
idare ediyor.
iftar saatine
lütfen.
Ya iftara yetiştiririz biz seni, merak etme.
yetişirim inşallah.
Yetiştiririz seni hocam. Şimdi Alper abime kulak vereceğiz.
Ya
Uzun zamandır özlemiştik Alper abimi de.
hakikaten neredeydi Alper?
Alper abinin herhalde yani yoğun programları var. Yoğun adam. Bak şimdi gelirken bile yani Alper abi gelirken bile ağır ağır geliyor yani.
Gelirken bile ağır ağır geliyor ya.
Eyvallah.
Neredeydin sen Alper?
Ses varmış Alper abicim.
Alper ben buradayım deme.
Ben de duymuyorum sesini.
Yoktun.
Hayır, buradaydım ama tam bir şey söyleniyordu, bir karmaşaya geldim, sizi
Benim?
Hayır, 2 gün
duyamadım.
Yok hani
yoktun burada.
He
2-3 gündür yok.
He ya.
ya, ben iyice karıştırdım mevzuyu.
Eyvallah. Gel abi şöyle otur.
Sen bizi umursamıyorsun ama biz senin yokluğunu, hasretini çekiyoruz yani.
Hocam estağfurullah.
Hasretinle yandı gönlüm diye hatta
Eyvallah, Allah razı olsun.
Bak bu yanmış gönlü bununki.
bak bir şarkı da vardı.
Ben yanmadım da bu yanmış.
Onu da söyle bir akşam.
Söyleyelim mi?
Vallahi söyle ya.
Hocam önce cumartesi akşamı Keçiören'deydik.
Ankara'daydınız yani.
Ankara. Pazar günü de İstanbul'daydık.
Ne diyorsun ya?
Bugün teşrif ettik Konya'ya tekrar.
Estağfurullah, Konya sizi teşrif eder. Siz nereye teşrif ediyorsunuz Konya'yı?
Estağfurullah. Estağfurullah. Teşrif ettik
Haddinize
Eyvallah.
Konya'ya, geldik.
teşrif etmediniz efendim.
Şeref verdik Konya'ya.
Abi bu Arapça, siz şeref.
Şeref bulduk Konya'da.
Bunlara Arapça öğretelim ya.
Şeref bulduk. Evet. Biraz önce saydığınız tefekkür, tedebbür,
Hocam
Evet, evet.
taakkul, yani onları anlamak lazım.
Tabii müşerref olduk.
Hocam onların hepsini saymıştı.
Müşerref olduk Konya'yla.
Evet.
Şimdi tabii bir sanatçı bakışı biraz şey olduğu için.
Evet, siz tabii, siz sanatçısınız.
Eyvallah.
Biz tabii şey.
Eyvallah.
Evet.
Müsaade var mı hocam?
Abi ne demek, estağfurullah.
Peki.
Şeref duyarız, heyecanla bekliyoruz
Peki
Şerefle bekliyorum.
abi.
buyurun.
Bir adım kalmalı, bir adım kalmalı geriye. Yıkılmış şeylerin nihayetinde ayrılık, ah ayrılık kurşun kadar. Bir adım kalmalı geriye. Sen say ki ve sen say ki hiç ağlamadım, ateşlere tutmadım yüreğimi. Sen say ki ve sen sanki geceleri koynuma almadım ihaneti. Bir adım kalmalı, bir adım kalmalı geriye. Ayrılık kurşun kadar beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok. Bir adım kalmalı, bir adım kalmalı geriye. Ayrılık kurşun kadar beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç. Sen say ki ve sen say ki hiç ağlamadım, ateşlere tutmadım yüreğimi. Sen say ki ve sen sanki geceleri koynuma almadım ihaneti.
Bir adım kalmalı, bir adım kalmalı geriye. Ayrılık kurşun kadar beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç. Bir adım kalmalı, bir adım kalmalı geriye. Ayrılık kurşun kadar beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç.
Selçuklu Belediyesi ile iftara doğru devam edecek.